Merhabalar. Marziye Katman ben. Maryasamyolu ile Bilinç Yolcusu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bolluk bereket bilinci ve parayı nasıl çoğaltırız? Dünyada her şey titreşim üzerine kurulmuştur. Ve odağımız her neredeyse biz onu çoğaltıyoruz. Bolluk bereket de bir enerjidir. Ve biz o enerjiyi çoğaltmanın bugün bu yayının sonunda yöntemlerinden birini öğreneceğiz. Evet, nefes alırken nefesimiz bitti, bir sonraki nefesi alacak mıyım diye hiç soruyor muyuz kendimize? Hayır. Biliyoruz ki bir sonraki nefesi kolaylıkla alacağız. Ya gerçekte paranın da hayatımıza kolaylıkla gireceğine inansaydık ve enerjimizi bu yönde kullansaydık nasıl olurdu? Evet, ben cüzdanımı yanıma aldım. Ben kırmızı renkli bir cüzdan tercih ediyorum. Tavsiyem çakma bir cüzdan olmasın. Orijinal bir cüzdan olsun. Çok yüksek değerlerde bir cüzdan olması gerekmiyor. Lakin çakma bir isim kullanılmış olmasın. Ben kırmızı rengi kullanıyorum. Çünkü ödediğim, paylaştığım her paranın neşeyle paylaşıyorum ve kolaylıkla geri bana dönmesi gerektiğine inanıyorum. Evet, şimdi enerji çalışmasına başlıyoruz. Ellerimizi gözlerimiz kapalı bir şekilde ben tarif ediyorum. Sizler uygun olduğunuzda bu enerji çalıştırabilirsiniz. Ellerimiz, her iki elimiz birbirine bakacak şekilde avuç içlerimiz birbirine bakıyor. Gözlerimizi kapatıyoruz ve evrensel sistemdeki bolluk, bereket titreşimlerini her iki avucumuzun içerisinde de dolduruyoruz. Evet. Dolduruyoruz, dolduruyoruz, dolduruyoruz. Evrensel sistemde ne kadar bolluk, bereket varsa onların enerjisini de avuç içlerimize çekiyoruz. Takriben 5-10 dakika bu şekilde yoğunlaşan enerjiyi hissettikten sonrasında avuç içlerimizin arasında cüzdanımızı koyuyoruz ve avuç içlerimizdeki enerjinin cüzdanımıza aktarılmasını sağlıyoruz. 5-10 dakika bu şekilde tutmamız yeterli ki enerjisel olarak cüzdanımızda ne kadar ağırlığın olduğunu hissediyoruz. Ben bunu kendim çok denedim ve hep de sonuç aldım. Sizlerle de paylaşmayı seçtim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.